Evet, Five Nights at Freddy's 2 ikinci bölüme hoş geldiniz. Ufak bir olay yaptım. Ben de ikinci geceyi geçtim deneme amaçlı. Geçtim, sonrasında ayar yapıp tekrar bu hale getirdim. O yüzden 6. gece gözüküyor. Geçmedim, haberiniz olsun. Ona göre yani. Tamam. İkinci geceden devam ediyoruz biz. Ya oyun zor açıkçası yani. Ya birinci oyundan çok daha zor. Ya FNAF 2 en zor oyun olabilir. Direkt başla şunu sarmaya. Şuna bak yani direkt. Direkt bana geçiyor şu an. Bunlar yerinde, Balonga yerinde, Mangle yerinde. Withered'lar zaten bugün gelmez, tamam. Parçanın servis odası, burası servis. Bu Withered'lar burada duruyor. Show sahnesi, Pizza Corner. Müzik kutusunun olduğu yer. Ya flashlight çok harcamayacağım, konuşamıyorum da. Neyse hadi bakalım. Şunu fulle gene. Ama müzik kutusu çok önemli valla. Abi bu da Freddy'ye ne yapacağımı çözdüm o maske olayını. Böyle. Böyle yapıyoruz. Foxy'ye ne yapacağımızı zaten biliyoruz. Yani Puppet'la Foxy dışında hepsine maske takıyoruz. Foxy'ye ışık, Puppet'ın müzik kutusu var zaten. Bunlar sabit duruyor. Saat 1 oldu, gelmeye başlayabilirler şimdi. Oo, Mangle buraya gelmiş. Bonnie uyanmış olabilir. Dön kamera. Abi o nasıl iş? Mangle buraya gelmiş ama Bonnie yerinde. Hakikaten Bonnie nasıl yerinde? Fox Chica da yerinde. Biz saçmalık var şu an. Bir dakika lan dur. Balon Guy. Aa Bonnie. Ha burada tamam. Abi şu Bonnie'yi bulacağım diye demin ışığı feci aradım. Chica da buraya geldi. Yavaştan başlıyor. Yani zaten ama Vent'ten geldiği için. Ya masa takmam. Freddy yerinde tamam. Freddy yerinde kalsın. Bir ortaya yakacağım. Vent. Tamam Balon Guy. O kolay ya, o gider.
Şu an başlıyorlar işte. Orta. Foxy git. Git Foxy. Ya Bolongay da oraya yapıştı kaldı. Chica merhaba Chica. Gelmeyin. Merhaba Chica gelme. Merhaba Balongay. Selam. Tamam gitti o. Havalandırma boş. Şunu sar. Ortaya yakamıyorum. Foxy git. Abi combo yedik. Tamam Foxy gitti. Yiğit dur. Gelmemiş. Gelmemiş. Git sen. Hadi ya hadi. Orta. Balongay. Çık. Mutfak sesi var. Freddy gelme. Anneye söyle. Anneye söyle. Hello mu? Lan Bonnie. Git, yok burada kimse, git. Yok kimse. Abi Freddy kapıda. Tamam yemedim yemedim. Yemedim. Gitti. Git Foxy. Selam balon çocuk. Gider misin? Ortaya yakmam lazımdı. Tamam Freddy var. Vent sesi yok ama bakacağım. Tamam Chica var Vent'te. Vent'te Chica var. Ortaya yakamıyorum. Freddy yakına geldi herhalde. Yok gelmedi.
Abi ventleri kontrol etmiyorum bu arada. Ventleri kontrol etmeyi çok unutuyorum. Ha, ventte Bonnie var. Ventte Bonnie var. Vent boş, orta. Bir daha bak. Müzik kutusu. Müzik kutusu götürür gibi ya. Abi şu maske refleksini çok geç gösteriyorum. Diye kovarsam bu iş biter.
Onların hepsi gitti muhtemelen baba.
Yes.
Ama onlar öyle oynayabilirsin bence. Hı. Ses kaydediyor.
Bak video şey yapıyorum tam. Tamam, evet. İkiyi hallettik. Bu ne? Abi şu niye ben maske refleksini geçiriyorum burada? Bonnie var. Yanda ne var? Chica var. Aynen, Chica var. Ortaya bakalım ya. It's me. It's me. Neyse boş ver. Üçüncü gece. Hadi bakalım. İlk defa üçüncü geceyi oynayacağım. Bakalım nasıl bir şeymiş. İlk olarak sen bir sus. Şunu baştan sar. Yani müzik kutusu direkt başlıyor şu an artık. Üçüncü gecede geçelim. Bitiririm bunu muhtemelen. Oha. Oha. Lan balon guy. Lan bundan yerinde bari iyi. Abi o Withered'lar gelmesin de kim geliyorsa gelsin. Withered'lar gelmesin. Çok açık bırakma kamerayı. Foxy git. O adam kamerayı kapatmışım ha. Tamam, light tuttum. Gider muhtemelen. Foxy gider misin? Ha tamam, gitti muhtemelen. Bir de aklımda gitmiş olur. Aynen gitti. 50 saat gitmedi ya.
Abi bir dakika. Eyvah. Withered Bonnie harekete geçti. Withered Bonnie harekete geçti şu anda. Ventleri kontrol et, tamam. Abi Withered Bonnie harekete geçti. Yapma, Withered'lar sahneye çıkacak bugün. Şunlar var ya, bunlar geliyor. Withered çıkar orada, Withered Bonnie yok. Hatta. Foxy git. Git Foxy. Aa bak geldi. Aa maske takacağız bu arada. Ama yiyebiliriz ya bir kere. Nerede la bu? Vent'e mi gitti? Yok, Vent'te de yok. Abi saat 1 Freddy Bonnie çıkan niye yerinde? Ortaya yakamıyorum. Foxy git. Ortada bir şey var. Abo hocam yandık. Yedim mi? Withered Freddy geldi. Gitti. Şimdi Withered Bonnie girecek. Aynen öyle oldu. Bak. Çözdüm olayı. Oyunu çözdüm şu an, tamam. Şu anda oyunu çözdüm hocam. İstediğin kadar gelebilirsin. Çözdüm oyunu. Foxy git. Foxy ışığa geliyor bu arada. Foxy maskeye kanmıyor. Şerefsiz yemiyor maskeyi. Hey, like'lamamız lazım Foxy'ye. Tamam, vent boş. Bir daha vent'e bak. Tamam, vent gene boş. Müzik kutusunu sar. Fullleyeceğim. Orta. Withered Bonnie var, tamam. Abi ben niye daha müzik kutusunu sarıyorum? Abi hayır. 2 flashlight kaldı, yandık. Harcayamam daha fazla flashlight. Çok harcadım flash'ı. Orta yanmıyor. Yan. Foxy git.
Abi burada flash'tan gittik. 195 flash'tan gittik. Vent. Tamam, Withered Bonnie var. Hala mı Vent'te? Hala Vent'te. Yedik. Net yedik bu arada. Yemedik lan. Vent'te Balon Guy var. Abi saat 5 olsun, bu geceyi kurtarırız. Saat 5 olması lazım o. 1, 2, 3, 4, 5. Withered Bonnie. Tamam, Balon Guy havalandırmadı. Vent sesi. Abi Withered Chica da geldi. Abi Withered Chica'dan gelsem oyunu silebilirim bu arada. Foxy git. Yemedim, yemedim. Yok, yemedim. Saat 5. Withered Freddy. Ne maskesi? Müzik kutusu. Abi maske haritini öyle iyi çözdüm ki. Vent. Abi ben taktiği çözdüm artık ya, hemen. Abi ben bu proyum. Evet. Üçüncü geceye geçtik. Hayırlı olsun. Withered'lara karşı ne yapacağımızı da bulduk hocam. Ben bu FNAF prosu oldum. O kombinasyondan şey yok.
Yani çözdüm kombinasyonları. Bayağı iyi oldu. Bu ne? Bonnie bana bakıyor. Chica. Abi Chica da bana bakıyor. Niye siz bana bakıyorsunuz? Abi Golden Freddy. Abi Golden Freddy gelmesin bak. Golden Freddy sıkıntı. Yapma Golden Freddy. Golden Freddy olmaz. Golden Freddy olmaz. Golden Freddy olmaz. Galiba bu gece Golden Freddy'nin gecesi. Ama bu gece bir dahaki bölüme kalsın. Dördüncü geceyi de beşinci geceyi diğer bölüm deneyeceğiz. Ve inşallah oyunu Bu arada dürüst olayım, üçüncü gecede bir hile yapmaya kalkıştım. Şöyle bir şey var. Hatta ben ikinci geceye öyle geldim. Şöyle yapıp şöyle C, D ve artıya basınca geceyi bitiriyor. Ben bir yapacaktım onu, sonra dedim olmaz. Hakkımızda geçeceğiz dedim, yapmadım. Böyle dürüst bir içerik üreticisiyim. Siz de bu yüzden videoyu beğenip abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tüm yorumları okuyorum. Yorum yapın. Aynı zamanda Discord sunucumuzu açalım, linkini bırakacağım. Görüşürüz.